Merhabalar, Besir Kemal Ustaoglu ben. Antakya doğumluyum. Benim e, üniversite hayatım İngiltere'de başladı. Londra'ya gittim on iki Eylül bin dokuz yüz seksen. Ardından Amerika'ya gittim. İki sene Amerika'da işletme okudum. Türkiye'de durumlar düzeldi. seksen üç senesinde hayalim olan Boğaziçi Üniversitesi'ne ekonomi bölümüne transfer oldum.
Oh ne.
Yani yurt dışında yaşam benim için e, enteresan bir şekilde başladı. Ardından Boğaziçi Üniversitesi ekonomi bölümü dört sene. Aile şirketimize katıldım. seksen iki yılında aile şirketinin ortağı oldum. Bir aile şirketimiz var Antakya'da. Ustaoğlu Madencilik. E, gayrimenkulle iç içeler, arazi alımlarında olsun, mağaza kiralamalarında olsun ve bu bence bugün Türkiye'nin çok ciddi sorunlarından bir tanesi ve ekonominin biraz daha özellikle gri ekonomi dediğimiz ekonominin kontrol altına alınmasına faydası olacağını düşünüyorum. Avrupa'daki ve işte demin dediğiniz gibi yakın coğrafyadaki pazarlara tanıtma girişimlerinde bulunsak, yani hem e, üreticilerimiz rahatlayacak hem ülkeye döviz girecek.
Evet.
Lider doğulur mu, olunur mu? kırk bir yıllık iş hayatımın üstüne Harvard Business School'da aldığım eğitimlerle hep beraber burada beyin fırtınası yapacağız. Liderlik çok önemli bir şey. Bugün dünyaya baktığınız zaman, şirketlere baktığınız zaman hep liderler konuşuluyor. Mesela bir Starbucks diyoruz. Starbucks'ın arkasındaki lider kim? Howard Schultz. Howard Schultz Starbucks'ı bin dokuz yüz yetmiş birde kurulan Starbucks'ı dört tane dükkandan bin dokuz yüz seksen dörtte yöneticisi olarak bugün otuz yedi bin dükkana nasıl getirmiş? Hello from Istanbul, Turkey. My name is Besir Kemal Ustaoglu. We are now uh, filming this from Istanbul Aydın University in Istanbul. İşte sen çok iyi bildiğin bir şey bana çıkacaksın, herkesin önünde anlatacaksın. Bana öyle bir anlatacaksın ki ben onu dinleyerek çok iyi anlayacağım, ben de yapabileceğim. Yapay zeka, Artificial Intelligence. Cep telefonlarınız var. Hey Siri diyorsun, adam işte yapay zeka. Google Translate. Biz e, sizin yaşlarınızda üniversite sıralarındayken üzerinde L harfi yazan kocaman sözlüklerimiz vardı. Bilmediğimiz Boğaziçi'nde dersleri İngilizce. Açardık sözlüğü, bakardık. beş Kasım iki bin altı tarihinde Avrasya Maratonu vardı. Maratona hazırlanmam için çalışmam lazımdı. Amazon web sitesini biliyorsunuz. Amazon'dan bir kitap istedim.
On yıl boyunca her gün dört saat.
Mesela kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Düşün ve günde kaç saat yapıyorsun? Onun için uzman olmuşsun, profesyonel olmuşsun, en iyi olmuşsun. Böyle enteresan bir şekilde bunu Türkiye'ye getirmem lazım diye düşündüm. Çok ciddi can kaybına e, engel oldu. Müthiş şekilde.
Müthiş. Başarı için başarısızlık şarttır. Çünkü onlar bizi başarıya götürecek yoldaki tecrübelerdir. Bir başarının şartları her zaman çok basittir. İsteyin, inanın, çalışın, sabredin. Asla vazgeçmeyin.
Yapacağız. Lider olmak çok önemli. Nasıl lider olabiliriz? Ekibimizi nasıl motive edebiliriz? Nasıl daha karlı olabiliriz? Bunların hepsini konuşmak istiyorsanız, sohbet etmek istiyorsanız lütfen buraya gelin. Hep birlikte bunları tartışalım, konuşalım, güzel liderler yetiştirelim. Hepinizi bekliyorum. Teşekkürler.